Hey sen, ucuz ve güvenilir, anında hızlı teslimat yapan bir D L satış sayfası mı arıyorsun? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, biz de artık D L satmaya başladık. Ayarsızlar Satis Instagram hesabımıza mesaj atarak bizden güvenilir bir şekilde D L satın alabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sayfamız bu. Açıklamada da linki var. Gidip eğer D L almıyorsanız bile gidip takip edersiniz. Bir de posta like yorum atarsanız sevinirim. Bize destek olmak istiyorsanız da bizden D L alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyetten toplu ve devamlı alıcılara güzel güzel indirimler yapıyoruz. Siz de arkadaşlarınızı falan filan önerirseniz seviniriz. Dediğim gibi D L satmaya başladık. Bizden alırsınız. Çok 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 mutlu olurum. Ayarsızlar Satis Instagram hesabımız. Başka da kimseye güvenmeyin. Ve bizim gerçek hesabımız bu. Zaten açıklamada da linkimiz var. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Gö- Görüyorsunuz mu abi? Mer Emir merhaba yazıyor, ben arkadaşlar yazıyorum. Emir'in merhabasını bile kesmişim. Saç yapma videosu çekiyoruz artık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerin karşısında hiç çekmediğim bir video içeriğiyle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bugün YouTube kariyerimizde en eski videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Emir'le beraber en eski videomuzu ve ben kendi şahsım olarak en eski videomuzu izleteceğim size. Kimseye göstermediğim videolarım videom var arkadaşlar. Hatta altı yıl önceki videom var. on iki yaşındaki halimle çektiğim bir video var. Onu kimseye göstermemiştim. Oyun ile aga-, alakalı. Ayrıyetten Growtopia ile alakalı çektiğim kendime özel başka bir kanalım var. Onu da göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar şu karşımıza görmüş olduğunuz video bizim Ayarsızlar G T kanalının ilk videosu. Bizim Emir'le çektiğimiz ve Ayarsızlar G T'nin kendi ilk videosu arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız, videoya like atarsanız çok sevinirim. Bir de bildirimleri açarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi abi şu an görmüş olduğunuz video Ayarsızlar G T'nin ilk videosu. Şöyle başlatayım. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Gö- Görüyorsunuz mu abi? Mer Emir merhaba yazıyor, ben arkadaşlar yazıyorum. Emir'in merhabasını bile kesmişim. Saç yapma videosu çekiyorduk arkadaşlar. Emir'in kafasındaki böyle görmüş olduğunuz saç var ya rengarenk. Onun videosunu çekiyorduk. Bu arada abi tipime bakar mısınız? Tam scammer değil miyim? Bulduğum bütün sarı kırmızı her şeyi giymişim böyle birbirine uyumlu olacak şeyi. Kanadım yok mu, cape mi var anlamadım ama e, enteresan bir scammer seti gibi bir şeyim var abi. Hatta Emir arkadaşlar size şöyle bir anımızı anlatayım. Hani şu vampir dişi var ya, kırmızı yazmanızı sağlıyor.
Bugüne kadar hayatta nasıl kaldınız?
Çevremdekileri yiyerek.
Emir beni trollemişti. Ben modum demişti. Ben, ben bilmiyordum bu itemin ne işe yaradığını. Ben modum, o yüzden kırmızı yazıyorum demişti. Beni çocuk bu itemin ne işe yaradığını öğrenene kadar böyle trollemişti beni. Ben Emir'i mod sanıyordum. Yani Emir benden daha önce başlamıştı Growtopia'ya.
O yüzden e, biraz benden daha gelişmiş vaziyetteydi. Şu an bu bulunduğumuz World hala bize duruyor arkadaşlar. Şu an bu videodaki World hala duruyor. Z N S W Q diye. Hatta bizim eski kanal World'ümüz de orasıydı. Hem farm World'ümüzdü hem kanal World'ümüzdü. Orada beraber insanlarla falan takılıyorduk. Hatta V I P satıyorduk bir V L'ye E, S L, S L'ye kapı koyuyorduk S L'ye, V I P satıyorduk bir V L falan. O eskiden çok güzeldi ya. Eskileri çok özlüyorum. Görmüş olduğunuz gibi Değerkül elli bir diye hesabım var. Ondan sonra Değerkül on dört diye açtım. Ondan sonra diye, direkt Değerkül diye açtım. Emir'in hesabı hala aynı ama ismini değiştirdi. Emir B T diye. Bu isim biraz kötü olduğu için. Emir bana hep videolarda hiç durmuyor diyordu. Emir yazı yazıyordu hani oraları kesmek için, hani sanki hiç video duraksamamış gibi efekt vermek için o araları kesecekti. Ama ben de oyun full böyle hareket ediyordum. Emir bana kızıyordu video çekerken hareket etme diye. Ama <laughs> ediyordum, yapacak bir şey yok. Emir de bana katlanıyordu.
Ulan bir insana bu zulüm olmaz. Ama uyandırdınız.
Bu videoda böyle arkadaşlar. Bizim eski videomuz. Böyle saç yapıyoruz. Saç yapımını gösteriyoruz. Bu videoda e, bu kadar. Şimdi e, tabii bütün eski videolarımı izlemeyeceğim. Sadece Ayarsızlar G T'nin en eski videosunu izledim. Bir de benim kendi kanalım Growtopia kanalım olan eskiden üç yıl önce falan görmüş olduğunuz gibi Değerkül'de kanalım vardı benim, on altı abone. Mavi bir tane setim vardı. Onunla beraber e, böyle bir kanal açmıştım. O setimle beraber. Hatta görmüş olduğunuz gibi öne çıkan kanalları da Ayarsızlar G T bizim kanalı koymuştum. Hatta Ayarsızlar G T'nin eski, en eski zamanlarında kanal, kanalda ben yoktum. Emir vardı. Kanalın ismi Emir G T'ydi. Ondan sonra ben geldim. Hani bilgisayarım kötü olduğu için ilk başta Emir'le başlamamıştım. Emir'in bilgisayarı benimkinden daha iyiydi. Ondan sonra işte ben dedim Emir bari sen e, kanala ortak olayım. Senin yükünü de azaltırım hem. Ben de bir şeyler yaparım diye katılmıştım. Ondan sonra kanalın adını Ayarsızlar G T yapalım demiştim. Böyle de kalmıştı. Burada görmüş olduğunuz gibi e, introlar falan var. İlk zamanlarda ben internetten intro yapıyordum. E, bu kanalı atıyordum. Emir de indiriyordu buradan. İnternetten atamadığım için, fazla megabayt olduğu için buraya video olarak atıyordum. Emir de indiriyordu. Yorum var mı? Aga be yazmış bak biri beş ay önce. beş ay önce biri benim kanalıma bakmış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi eğlenerek V L kasma diye e, on dört Aralık iki bin on sekizde doksan iki izlemişim. Selam G T'ciler, ben Umut. <laughs> Anladım abi. Evet abi. Sete bakar mısınız? Pantolonla setimin uyumsuzluğu. Bir de lazer gözlük takmış. <laughs> Allah'ım. Bu videoda eğlenceli V L kasma taktiği yazıyor ama arkadaşlar Word clearlıyoruz. Ne kadar da eğlenceli. otuz dakikada clearlıyoruz. İlk video yazmışım. Abi o zamanlar çok güzeldi ya. Bu setle bu setle e, bir tane scam fail yapmıştım. O video izlenmişti. Çok mutlu olmuştum.
Aga be, çok eski zamanlar. Growtopia'da dilenci olmak. Vay be. Metin Çakır'ı hatırlayanlar kalp, gerçi hatırlamazsınız. Çocuk şimdi büyüdü. Adam oldu, elimizde büyüdü. Bak Değer Kilo on dörtte bir tane hesaba geçmişim. Arkadaş eklesi. Aga beni tanımış lan. Adam beni tanımış. Yok lan, yandakine diyor. Aga be, üzüldüm lan. Ben de bir an tanıdım sandım. O zamanlar tanımıyordum tabi. Şöyle farm çekişi diye bir şeyim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim abi. Farm çekişi ne biliyor musunuz? Efsane farm çekişi yazmışım. Görmüş olduğunuz gibi aşağıdaki otuz bir tane pepper, yüz elli tane fish tank, yirmi iki tane de şunun star neydi bir şey bir şeydi. <laughs> Ondan çekiş yapıyorum abi. Kaç kişi katılmış? <laughs> iki kişi katılmış. Adamlar arasında çekiş yaptık. Hatta Metin Çakır katılmış. Birisi de zaten benim arkadaşımmış. Vay be. Açıklamış mıyımdır? Hiç hatırlamıyorum. Açıkladı, açıklamışımdır herhalde. Bu kanalda böyleydi arkadaşlar. Eski videomuz Growtopia ile alakalı eski videolarımız böyleydi. Şimdi size on iki yaşında çektiğim bir video açıyorum arkadaşlar. Kimseye göstermedim daha bunu. Görmüş olduğunuz bu video on iki yaşında çektim Minecraft ile alakalı. yüz yedi izlenmiş, beş dislike, dört like var. Güzel video ama fazla heyecanlanıp fazla boş yapıyorsun falan böyle yorumlar gelmiş. Beyler bayanlar en sonunda video kesilmiş, orada ölmüştüm falan. Neyse abi, videoyu başlatıyorum. Sesimin inceliğine bakın abi. Çok ince sesim var. Ben olduğunu nasıl anlayacağım derseniz ben Umut diyorum. Bu arada kalite niye bu kadar kötü derseniz, çok benim bilgisayarım eskiden o kadar kötüydü ki bir gigabayt RAM'im falan vardı. Kare monitörüm vardı, o yüzden sağ ve solda siyah şeyler var. O yüzden kusura bakmayın kalite kötüyse. Siz sadece nostalji yapmaya bakın. Benim, e, çocukluğumu gösteriyorum ben size. Şimdi sesimi iyi dinleyin abi. Ben Umut diyeceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Skywars oynuyoruz. Ben Umut.
Minecraft Skywars oynuyoruz. Ben Umut.
Başlayalım. Chest'te ne var? Tamam abi. Şunları alalım. Şöyle giyelim. Sen gel abi. Şimdi ortaya direkt gitmemiz lazım. Onun için
Abi sesin tatlılığına bakar mısınız? Hiç böyle bir ses bekler miydiniz benim sesimden?
yapacağımız şey böyle blok koymak ki böyle yapacağız.
Çok tatlıyım lan.
Abi o adamda ok var ama ben oraya gitmem. What the?
<laughs> What? Burada neden bağırdığımı hatırlıyorum. Bakın. Burada böyle hani ileri doğru koşuyorum ya zıplayarak.
Abi o adamda ok var ama ben oraya gitmem. What the?
Ha bak, burada kendimi düşeceğim sandım, o yüzden what the fuck diyecektim.
Ben bile İngilizce küfür biliyorum.
Ne? Hop zıpladım. Tamam.
Bu da sıçan.
Sıçan.
Evet.
Aferin.
Bir de bu.
Aferin benim çalışkan kızım.
Abi adamlar kendi kendi adalarında kapışırken ben de buradakileri alırım.
Merhaba.
Bak, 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 bak. Abi aldım aldım aldım.
Abi abi çok cringe oldum şu an ya. Nasıl bağırıyorum what the fuck diye.
Aldım aldım aldım. Aldım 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 aldım. Abi abi ya can yok mu, can yok mu, can yok mu? Can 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 Golden Apple. Hadi. Golden Apple verin oğlum ya.
İlerleteyim biraz.
Abi gelme gelme. What the fuck? Yo on canla bana mı geliyorsun lan? Ha? on canla bana mı geliyorsun ha? on canla bana mı geliyorsun lan?
Kesemiyordum burada çocuğu. On canlı bana mı geliyorsun deyip ölüyordum.
Ha, G G. Yok. Kartopu yok mu? Abi kazanacağım bu eli.
Kazanacağım böyle. Sağda iki kişi olduğunu gördüm.
Kazanacağım. Kazanacağım bu eli. Ya. Pearl'üm var mı? Var ama Golden Apple lazım.
Abi sesimin inceliğine bakın ya. Size ben daha komik bir yer açayım.
Adam buraya gel.
Burada eli kazanıyorum.
Bana bana bunlar lazım değil koçum. Bana bunlar lazım değil. Şunu alabilirim.
Bak bak heyecandan ok çekeceğim diye olta çekiyorum bak. <laughs> Gördünüz mü abi?
Gel bebeğim. Gel be
Bak bak eğim nasıl titriyor bak. Ok çekerken eğim nasıl titriyor.
Gel bebeğim.
Bak.
Gel bebeğim. Gel bebeğim, gel bebeğim, buraya gel. Buraya gel.
Abi tam böyle veledim. İnsanları kışkırtan tam veledim. Gel bebeğim, gel bebeğim falan diyorum ya.
Oo, G G.
G G'mizi de çakarız abi. Şimdi burada bir kere daha giriyorum.
Denememde.
Burada o kadar profesyonel bir kesiş yapıyorum ki bak.
Uçalım.
Bakın burada e, Hypixel'de oynuyorum var. Eskiden zenginmişim arkadaşlar <laughs> falan diyormuşum. Şakacıktan e, diyorum. Çekilişten falan gelmişti herhalde hesap.
Yine bir sola girelim.
Bak burada sağ tuş tıkladım ya bak. Şu ara yeri görüyor musunuz?
Uçalım.
Bak sağ tuş tıklayıp Skywars'a giriyorum.
Yine bir sola girelim.
Bak burada videoyu kesiyorum. Orada normalde on tane maç falan atıyorum ama full kaybediyorum. Ee, on birincisine falan tam hatırlamıyorum şu an sallıyorum ama on birincisine falan yine bu aynı sahneye geliyorum. İkisini birleştiriyorum. Sanki hiç video duraklamamış gibi oluyor. Çok profesyonel bir şekilde kesmişim bakın. Bak şimdi, şimdi diyeceğim ki abi buraları keserim ya diyeceğim. Oradan anlarsınız zaten ne kadar kestiğimi.
İnşallah programım, kesme programım vardır. İnşallah programı silinmemiştir de keseriz buraları. Bu ne ya?
Bak keseriz bunları, bu ne diyorum. O kadar kaybettiydim ki.
Bu benim herhalde. Aynen bu benim.
Bak bu adama laf atacağım şimdi.
Buraya gel. Lan oraya gitme lan, buraya gel lan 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 lan. Adamın löpçü müsün sen ha? Ha?
Abi, abi artistim ya. Ağzıma bir tane vurasım geldi ya.
Sana bunu sormak lazım. Gel gel. Buraya gel. Come on bitch. Come on
Come on bitch falan diyorum abi. Aa, kendimi döveceğim.
bitches, buraya gel. Aa. Aa, buraya gideceğiz değil mi? Ben unuttum buraya gitmeyi bak. Çekil lan.
Bak hem kendim salaklık yapıyorum, öbür tarafa gidiyorum, hem de oraya adam gösterince çekil lan falan artist. Tam dövmeliyim.
Takip et. Hop page. Gel lan. Aa, gerizekalı öldü lan.
<laughs> Gel lan diyorum, adamın interneti, adamı bekliyorum gel lan diye. Adam internete gitmiş, itemlere gitti, adamın itemleri düştü yere, öldü sanıyorum.
Abi ya adam çıktı, interneti gitti, bir şey oldu adama.
Bak izleyin şimdi burayı.
Hadi. Kapışmanızı istiyorum. Kapışmanızı istiyorum. Kapış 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 kapış. G G V P G G V P
Abi G G V P G G V P G G V P. Ya abi o kadar küçüktüm ki kusura bakmayın. Cringe olduysanız abi ben de cringe oldum şu an, farkındayım arkadaşlar, sakin olun.
G G V P easy G G V P easy. Easy low
Easy love falan diyorum abi ya.
easy low easy low easy low easy low. Abi süperim. Ne güç. Bunları.
Bak bak izleyin şimdi burada nasıl kill alıyorum. Tam bir çakal, tam bir yılan gibi.
Gel lan.
Ne oluyor lan?
Adam ne olduğunu şaştı, <laughs> yukarı falan bakıyor.
Yes. What?
Aa, burayı izleyelim abi.
What the fuck? What
Bak bağırışa bak abi.
the fuck? Vurulmuyor, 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 vurulmuyor. Oh bitch, oh bitch, oh bitch, oh bitch, oh bitch, oh bitch. Abi bu canla gözünü seveyim, yapmayın ya. İnsaf ya. İnsaf hocam.
<laughs> Geçeyim abi buraları. Çok güzel zamanlardı ya.
Sınız.
Bak bak burayı izleyin.
Cevap yok mu? Bak gelme, gelme. Bak bende ok ve yay var. Geri zekalı.
<laughs> Geri zekalı.
Bak gelme, gelme. Bak bende ok ve yay var. Geri zekalı.
Geri zekalı abi, adam öyle bir şey. Adam da harbi geri zekalı bu arada, boşluğa atladı. O orada da adam düştü. Adamla iki ve iki kaldım.
Oo, iki iki mi kaldık? Abi adam G G'sin. Adam G Sana. Ay bakalım.
Buraya geçeyim abi.
Yapma. Yapma. Bak. Yapma. Düşmezsem koşarım. Yapma.
Tatlıya bak abi.
Yapma. Yapma.
Sesinin inceliğine bak abi. on iki yaşındayım lan. on iki, on iki. Şu an on dokuz yaşına gireceğim bir ay sonra.
Yapma.
Yapma.
Bu arada doğum günüm arkadaşlar Eylül'ün on üçünde. İyiymiş. Buradan size mesaj iyiymiş.
Gözünü seveyim. La vur bir kere la. Şu an karar veremedim. Gittim abi. Aa. Yo, ben şöyle yapacağım. Aa.
Burada bir şey kalmadı. En son e, yanlışlıkla video programıyla videonun sonunu kesmişim, farkında değilim.
Yapacağım.
Hatta o yüzden burada şey yazmışım. Beyler bayanlar en sonunda video kesilmiş. Orada ölmüştüm ama en fazla kill bende olduğu için birinci ben oldum. Ölmüştüm ama en fazla kill bende olduğu için sol üst, sol altta birinci ben de gözüküyordum. Videonun sonunu yanlışlıkla kesmiştim. Arkadaşlar bu videomuzu da burada noktalayalım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Size kendimize ait olan en eski videoları gösterdim. Kimseye göstermediğim çocukluğumun çektiğim videosunu da gösterdim. Ee, bu videoya güzel bir like gelirse arkadaşlar, bizim o kadar eski videomuz var ki kendi gerçek telefonla çektiğimiz, kendimizi çektiğimiz bir video var arkadaşlar. İçinde ben ve Emir de varım. Eğer güzel bir like gelirse onu da göstereceğim size. Size kendi çocukluğumuzun çektiği böyle kendimizi bildiğin kamerayla böyle telefonla çekiyoruz. Eğer güzel bir like gelirse onu da göstereceğim arkadaşlar size. Yani bir nevi kendimizi ifşalayacağım. O zaman video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bu arada arkadaşlar Instagram'ımızdan D L satmaya başladık. Gidip e, D L almak istiyorsanız Ayarsızlar Satis Instagram hesabımızdan alabilirsiniz. Açıklamada var. Eğer D L almakla uğraşmıyorum vesaire vesaire diyorsanız e, arkadaşlar takip ederseniz de sevinirim. Takip etmeniz de önemli. Postuma da like atarsanız sevinirim. Bir de e, Discord'umuza da gelirseniz sevinirim. Çünkü her gün çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ederim. Ayrıyetten yetkili alanları vesaire vesaire var. Private de açıyoruz arkadaşlar. Gelip Discord'dan private'imize de katılabilirsiniz. Onu da buradan duyurayım. O zaman görüşürüz. Bay bay.